Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda Türkiye'deki İslamlardan bahsedeceğiz. Evet, size tuhaf gelebilir ama maalesef hakikat böyle. Maalesef, maalesef. Birazdan sizler de bana hak vereceksiniz. Öyle umuyorum. Hak vermeseniz de canınız sağ olsun. Evet, bizler yakinen, şeksiz ve şüphesiz inne dine indellahil İslam diyoruz. Allah katında. Bakın, Allah katında tek din İslam'dır. Ama bizim katımızda onlarca ve yüzlerce İslamlar var. Bizim kastettiğimiz Türkiye'deki onlarca ve yüzlerce İslam bu. Mesela Türkiye'de Diyanet'in İslam'ı var. Laik ve demokratik İslam. Evet, maalesef ki böyle. Efendim, tarikatların İslam'ı var. Efendim, diğer farklı grupların İslam'ı var. İlahiyatçıların İslam'ı var. Hadis inkarcılarının İslam'ı var. 19'cuların İslam'ı var. Deistlerin İslam'ı var. Var, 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 var. İşin tuhaf yanı, insanları muallakta bırakan yanı, her bir grup kendisinin hak üzere olduğunu söylüyor. Böyle de bir iddiaları var. Bu kadar bölünmüşlüğe, bu kadar parçalanmışlığa rağmen her grup kendi yanındakiyle sevinmekte, kendi yolunun doğru yol olduğunu söylemekte. Şimdi hak kaç tane olur ki? Bizim Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz hak birdir, o da Allah'tan gelendir. Hakkın dışında da sapıklıktan başka bir şey yok diyor alemlerin yegane Rabbi olan Allah Azze ve Celle. İyi de bizim bugün bu hayatta şahit olduğumuz, muhatap olduğumuz onlarca hak iddiası, hak ehli olduğunu söyleyen gruplar, kurumlar, cemaatler ve insanlar var. Diyelim ki Diyanet'in İslam'ını beğenmediniz. O şu veya bu sebepten dolayı beğenmediniz. Doğru bulmadığınızdan dolayı beğenmediniz diyorum. Doğru bulmadınız. Bu sefer diyorsunuz ki tamam, ben bir tarikate gireyim. Tamam da tövbeleri iptal edenlere mi gideceğiz? Nakşilere mi? Nakşilerin Halidi koluna mı gideceğiz? Ki yani seçenek çok fazla, öyle bir pazar ki. Yani mesela tövbeleri iptal edenlerin sizi sorgusuz ve sualsiz bir kere cennete götürme gibi bir avantajları söz konusu. Diyelim ki dediniz ki yok, biz işte bu yanmaz kefen satan grubun Halidi koluna dahil olalım dersiniz. Faraza melekler sizi cehenneme atacakları vakit cehenneme götürürlerken siz orada ben Nakşibendi tarikatının Halidi kolundanım deseniz, düşünün yani Allah'ın meleği, Allah emrettiğinde o emri mutlak manada yerine getiren melekler Nakşibendilik ve Halidiliğin hatırına orada onun sözü Allah'ın sözünden daha evla melekler indiğinde sizi cehennemden alıkoyabiliyor. Bu da bir İslam.
Ya da Kadiri mi olmam lazım? Zor kaldığım zamanlarda başıma bir sıkıntı geldiğinde, mesela uçak diyelim düşecek olsa, medet ya Abdülkadir Geylani dediğinizde sizi o sıkıntıdan kurtarabilecek bir tarikat, bir İslam. Diyelim ki Kadirilik hoşunuza gitmedi, bunu da hak bulmadınız. Mevlevilik var, Yesevilik var, o da mı o işinize gelmedi? Bektaşilik var. İşte maalesef içinde yaşadığımız, içinde bulunduğumuz bu toplumda bu dinlere, bu İslamlara maruz kalıyoruz. Her birinde diğerinden farklı seçenekleri var, müjdeleri var, tehditleri var aynı zamanda. Diyelim ki siz araştırdınız, araştırdınız, Diyaneti hak bulmadınız, işte Nakşileri hak bulmadınız, Kadirleri hak bulmadınız. Bunlar Kur'an ve sünnete aykırı uygulamaları var dediniz. Ne yapalım? Gittiniz, işte dediler ki size efendim zaman tarikat zamanı değil dediler. Ne yaptılar? Sizi işte Nurcu yapmak istediler. Nurcu İslam'ına davet ettiler. Tamam, hadi gidelim. Selamun aleyküm, aleyküm selam. İki tane kapı var. Hatta ikiden fazla kapı var da biz iki ile sabitleyelim. Bakın, yani bu dinler dahi kendi aralarında dinciklere bölünmüş durumda. Size şöyle bir seçenek sunuyorlar. Efendim, sizler yazıcılık dinine mi yoksa okuyuculuk dinine mi gireceksiniz? Ya arkadaşlar, ben dalga geçmiyorum. Ben bir Müslüman olarak bugün bu İslamların hepsine maruz kalıyorum. Bunların hepsinin davetçileri var ve her bir davetçi kendi yollarının hak yol olduğunu söylüyor. Ben bütün bu dinler arasında hak dini bulmak ve o dinle dinlenmek zorunda olduğumdan yakinen eminim. Ve Kur'an-ı Kerim'e gittiğimde, Allah'ın kelamına gittiğimde, Allah'ın bize göndermiş olduğu hidayet rehberine gittiğimde, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bana diyor ki, sizlere söylediği gibi, diyor ki Allah'ın ipine hep beraber, hep beraber sımsıkı sarılın diyor. Yahu size söylüyorum, bu ayet sadece bana mı indi? Bu ayete siz muhatap değil misiniz? Yani bu ayet, bu ve bu minvaldeki ayetlerin, işte dinlerini parça parça edenler gibi olmayın ayetleri gibi. Bu ayetlerin başında sizin tarikatınızın, sizin yolunuzun ismi geçmediği için siz mükellef değil misiniz? Bunca parçalanmışlığa rağmen nasıl kendinizin hak yol üzere olduğunu iddia edebiliyorsunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini işitmediniz mi? Benim ümmetim gelecekte 73 fırkaya ayrılacak. O 73'ün 72'si sapacak ve cehennemliktir. Sadece bir fırka kurtulmuştur. O da benim ve ashabımın yolundan gidenlerdir. Bu hadisi siz işitmediniz mi?
İşittiniz. İşittiniz ama hiçbiriniz bunca parçalanmışlığa, bunca tahrifata bölünmeye rağmen hiçbirinizden ben daha şunu duymadım. Ya acaba Allah Resulü'nün ümmetini sakındırmak istediği o 70, o kurtuluşa erecek bir fırka değil de acaba benim itikadım, benim amelim, benim yolum o 72'den biri midir diye hiç sorguladınız mı? Sorgulamadığınız apaçık ortada. Yeminle söyleyebilirim ki sorgulamadınız. Çünkü her biriniz kendi aranızda birbirlerinizi kabul etmediğiniz halde, evet yan yana geldiğinizde birbirinizi sevdiğinizi, birbirinizi övecek methiyeler diziyorsunuz. Biz bunlara yakinen şahit oluyoruz. Ama şahit olduğumuz başka bir şey de var. Birbirinizden koptuğunuz, ayrıldığınız andan itibaren bir tarikat diğerini, bir şeyh diğerini, bir hoca diğerini, ya işte onlar aklı ermiyor, onlar işte inşallah düzelirler, onlar bozuk yoldalar. Ya bu ikiyüzlülük değil mi? Yan yana gelirken niçin söylemiyorsunuz? Niçin söylemediğinizi de biliyoruz ama şimdi meselemiz o değil. Bakın bugün siyasi partiler, ideolojileri taban tabana birbirine zıt olan siyasi partiler bile seçim dönemlerinde adamlar kazanamayacaklarını anlayınca ne yapıyorlar? Bir koalisyon kuruyorlar. Aynı masa etrafında buluşabiliyorlar. Buna yönelik demeçler veriyorlar. Bir birliktelik söz konusu oluyor. E peki Allah size emrettiği halde mutlaka Allah'ın ipine sarılın, dağılıp ayrılmayın, gücünüz düşer, zayıflar dediğiniz halde sizin davanız siyasilerin davası kadar önemli ve değerli değil mi? Nedir sizi bir araya getirmeyen, sizi aynı masa etrafında, aynı çatı altında toplamayan, birleştirmeyen ya da birleştiremeyen sebepler nelerdir? Sizden cevap almak için aslında bunu sormuyorum. Bizler neler olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizim ülkemizde, Türkiye'de insanların kafası allak bullak. Hangi İslam'a tabi olacaklarını, hangi hocanın peşinden, hangi şeyhin, hangi tarikat ve cemaate dahil olacaklarını bilemez durumdalar. Bunun en önemli ve tek sebebi sizlersiniz. İslam dini için ihtiraslarınızı bir kenara bırakıp amasız, fakatsız, lakinsiz bir şekilde sizi bir araya getiremeyen sebep ve sebepler nelerdir? Bunlar üzerinde çalışmayacak mısınız? Bu paramparça olmuş, zalimlerin zulmü altında inleyen dünyanın dört bir tarafındaki mazlum Müslümanlar için bir çaba, bir emek, bir iş çıkarmayacak mısınız? Ortaya bir şeyler koymayacak mısınız? Yoksa bütün bunlar sizin bugünkü mevcut tarikat, cemaat ve grup maslahatınızdan daha mı değersiz? Daha mı değersiz? Daha mı değersiz?